Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Birlikte arıyoruz.
Oyun oynayacağız değil mi Yağız Mert?
Aha.
Şimdi ne yapacağız? Ablayla yarış yapacağız.
Aha.
Evet, bakalım Yağız Mert mi kazanacak yoksa Duru mu kazanacak?
Anne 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 ben
Şimdi herkes kendi bardaklarını alacak ve buradan suyunu dolduracak ve taşıyarak hızlı bir şekilde kovalarına dolduracak. En fazla suyu dolduran kazanıyor. Hadi o zaman Yağız Mert başladı.
Başla.
Başlıyoruz. Hadi hızlı hızlı.
Gel gel gel.
Koş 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 koş. Kovalarınıza doldurun bakalım.
Gel.
Evet hadi. Hızlı hızlı hızlı. Kim kazanacak bakalım. Duru geldi, ikinci bardağı doldurdu. Şimdi Yağız Mert geliyor. Yağız Mert kendi kovana koy.
Benim.
Evet.
Ay gelmedi arkadaş.
<laughs> Hadi bakalım.
Dördüncü kova.
Yağız Mert.
Ben kova.
Yağız Mert gel gel gel. Kendi kovana koy. Ablanınkine değil.
Beşi.
Aferin, Yağız Mert de doldurdu. Duru da dolduruyor. Bu gidişle Duru kazanacak galiba. Yağız Mert doldururken yarısını kovanın dışına döküyor. Hadi bakalım Yağız Mert. Yavaş dök oğlum. Dışarı dökme. Kovanın içine doldur. Bravo size. Duru çok hızlandı. Duru bayağı hızlandı. Yağız Mert kendi kovana koy. Ablana değil.
Keşke.
Evet, yoksa ablanın suyu daha fazla olur. Ablan kazanır.
Ay keşke tartılsaydı.
Evet, evet, sularımız doldu. Bakın. Bakın.
Kovaya.
Evet.
Anne direkt böyle kovaya alıp götürmek var mı?
Yağız Mert'inki bu kadar ve Duru'nunki tabii Yağız Mert'in iki katı. Şimdi geliyorlar. Ya Duru.
Kalmadı su, kalmadı su arkadaşlar.
<laughs> Duru evet çığır açtı. <laughs>
Başka su kalmadı arkadaşlar.
Evet, bardağını bıraktı ve kovadaki kalan son suyu son damlasına kadar getirdi ve kendi kovasına doldurdu.
Dört.
Ve kazanan kim oldu?
Beş.
Duru. Tebrik ediyoruz Duru'yu. Bitti oğlum, daha yok. Bitti mi? Yağız Mert.
Tam sen de bunu götür al oraya dök. Onu öyle değil, hayır.
Hayır hayır hayır.
Böyle böyle götür dök.
Hayır hayır tamam. Ya, şimdi yarışma bitti. O zaman videomuzu kapatacağız. Önce Yağız Mert ablanı tebrik eder misin? Ablan kazandı.
Gel.
Tebrik et ablanı.
Öyle değil, gel. Tebrik ederim.
Tebrik ederim.
<laughs> Hadi videomuzu kapatalım. Gelin bakalım.
Hadi gel, videomuzu kapatıyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ama
O zaman herkese hoşça kalın. Herkes hoşça kalsın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.